Anayasa değişikliği yaklaşık bir milyon üç yüz bin oy farkla kabul edildi. on üç büyükşehir evet, on yedi büyükşehir hayır tercihi yaptı. Türkiye genelinde baş başa giden oylar arasındaki makas en çok Tunceli ve Bayburt'ta açıldı.
elli beş milyon üç yüz on dokuz bin seçmen sandık başına gitti, oyunu kullandı ve o seçmenlerden yirmi beş milyon yüz elli altı bine evet dedi ve yüzde seksen bir nokta yetmişlik oy oranıyla en yüksek evet de Bayburt'tan çıktı ve böylelikle Bayburt'ta toplamda otuz yedi bin altı yüz yirmi dokuz kişi evet demiş oldu.
Evet oyunun en yüksek çıktığı ikinci il Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Rize. Rize'de oyların yüzde yetmiş beş nokta elli beşi evet çıktı.
Rize'yi yüzde yetmiş beş nokta kırk dokuz oy oranıyla Aksaray ve yüzde yetmiş beş nokta on altı ile de Gümüşhane takip etti ve Erzurum'da yüzde yetmiş dört nokta ellilik oy oranıyla en yüksek evet diyen iller sıralamasında beşinci sırada yer aldı.
En çok evet oyu veren iller sıralamasında yer alan diğer illerse sırasıyla Yozgat, Kahramanmaraş, Çankırı, Bingöl ve Konya oldu.
Türkiye seçmeninin yüzde kırk sekiz nokta altısı anayasa değişikliğine hayır dedi. Yani yirmi üç milyon yedi yüz yetmiş yedi bin kişi oyunu hayırdan yana kullandı. Ve en çok hayır oy oranına sahip il de C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun memleketi Tunceli oldu.
En çok hayır oyu veren ikinci il yüzde yetmiş bir nokta yetmişlik oy oranıyla Şırnak oldu. Şırnak yüzde yetmiş bir nokta otuz üç ile Kırklareli ve yüzde yetmiş nokta kırk dokuzla da Edirne takip etti. Muğla'da yüzde altmış dokuz nokta otuzla en çok hayır oyu veren beşinci il oldu. En çok hayır diyen diğer iller de sırasıyla İzmir, Diyarbakır, Hakkari, Iğdır ve Aydın oldu. Oy sonuçlarına bakıldığında on üç büyükşehir evet, on yedi büyükşehirde oyunu hayır tercihinden yana kullandı. Referandumun dikkat çeken başlıklarından biri de geçersiz oy sayısı oldu. Tam sekiz yüz altmış beş bin kırk altı oy geçersiz sayıldı.